See you again. Dur bekle. Şu camı şuraya almam lazım gibi. See you again. Ah, yatarak izleyelim bakalım neymiş.
Give me your name, your age, your uh, give me everything information.
aimdll B B L bro.
Okay, nice to meet you bro. M D D L L.
aimdll ha. Bu ne oğlum?
S S K yedi. Amına koyayım, S S K güvenlik şeyi mi? Ne kanka bu ya?
Gül gül öldük.
Araya Ferit abi sokmuş ya.
Şey mi? Ne kanka bu ya?
Gül gül öldük.
Uzun görüyor musun?
Yok. Yok, uzun görmüyorum. Uzun görmüyorum kanka.
Paranoyla alacak.
İki.
İşaretledim bir.
Bir tanesi
Uzuna yolladım.
Kedi koymuş.
Uzun yok, hukka var.
Dudaklarımı şöyle şişirmem lazım. Dudaklarım şişsin şu an.
Ay ay.
Aman okudumun oğlu. Yat aşağı. Orospu çocuğu.
Ya oğlum bunları bunları koymayaydın ya.
Ne oldu? Hani arkadan vuruyordunuz. Ne oldu amına kodumun oğulları?
Kopartıyor ya.
Osman'ın tipe bak. Abi tipe bir bak ya. Ses nasıl kısık oğlum? Ortada. Bir dakika dur. O bir F P S Prime ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Kardeşim çok teşekkürler.
Oğlum nereye gitti mermi?
I love you, Mixwell. Do you have girlfriend?
Ver a ver,
Oh my god, Mixwell.
Es su principal o no.
Thanks, thanks man. You are good as well.
Pero vamos si está el Aslan.
Escúchame, O sea, si es el de B B L,
Supongo que están de dúo.
Bro, we have two pistols, but we win win. <laughs> What the fuck?
<laughs> Bu ne lan? Aa, bu ne oğlum? Ta kaça gitmişsin? Gobi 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 gobi. Velet diyeler mi diyorsun ya?
Me me it's me bro. B B L aimdll.
Ölürüm olmam sistem kurbanı bitch. Ne okulu ne okula uymadım hiç. Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene
Bu ne kanka şimdi? Hile oğlum bu arada bu hareket.
gerek bitch. Ne okulu ne okula uymadım hiç. Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç.
Hitap ediyormuşum ergenlere. Haha.
Diyen de bir kertenkele. Noel babasından para dileniyor. Ben para babalarını sererken yere canını sıkanı etiketlerken çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme. YouTube'da manken memesi aratırken kimseye ergen deme etmiyor, sarıyor melek yine. Ateşledi mi geliyor yürek dile. Yakışan giyiyor lafımı yelek diye. Kaşınan geliyor bana da gerek diye. Fakat vurmam bel altı her diye. Vicdanıma sıçayım ela diye. Ama nafile benden iğrenç olamaz bok yiyen elitist Celal bile. İnadım inat hala. Hiç kimse yok ya.
Me me it's me bro. B B L aimdll.
<laughs> Bu ne oğlum?
Vere git, sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem ne anlatıyorsun hala? Ama inadım inat hala. Hiç kimse yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git. Sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem
Oğlum burada var ya bak bir titretiyorum. Bak bir titretiyorum, böyle bir titretme şekli yok moruk. Beni çekmemiş ama.
anlatıyorsun hala? Anlayanlara tek sözüm yok. Oh, bu kez küfür yok.
Bak burada da. Of biz burada mıydı lan o?
Hem sence ihtiyacım var mı küfür etmek için yüzünü mor?
Yok burada değil.
Uçurumun eşiğindeler ama bu senin suçun değil yeğen. Çünkü fikir üret isterdi fikri hür olsaydı eğer senin peder. Dirilirim yeniden, megalomanim daha sert yapıyor beni de öyle heriden. En sevdiğim günah kibir, çünkü daha çekici bu his benim eriden. İşim sanat, sen anlamazsın. Basit bir ironiyi bile anlayamıyor çünkü o aydın geçinen aklın. Yobazdan yok bir
O ne oğlum, ben bunu unutmuşum, bu klip ne?
farkın. İnadım inat hala. Hiç kimse yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git. Sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem ne anlatıyorsun hala? Ama inadım inat hala. Hiç kimse yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git. Sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem ne anlatıyorsun hala?
Geldim. w w w nokta bomba bomba nokta com.
Baya baya bitmez tadım. Kendimi arkadaş arıyor. <laughs> Osman işte tipe bak. Güzel olmuş, ben beğendim. Like it moruk. Şakasın hoca.